Yandaki şekilde alveolü saran kılcal damarlarda madde alışverişi gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, şekli incelediğimiz zaman alveol kılcalları ve alveolü görmekteyiz. X alveollere geçen karbondioksittir. Alveollerdeki oksijen de alveol kılcallarına geçiş yapar. Dolayısıyla X karbondioksit, Y de oksijen olduğu buradan tespitini yapmış olduk. Birincisi X karbondioksit, Y oksijen molekülüdür. Doğru. İkincisi Y'nin kana geçişi aktif taşımayla gerçekleşir. Aktif taşımayla değil, geçiş difüzyonla olur. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olur. Üçüncüsü X'in alveole geçişi kanın pH'inin artışına neden olur. X'in evet, alveole geçişi kanın pH'inin artmasına neden olur. Çünkü karbondioksit asit olduğundan dolayı asitin uzaklaştırılması da pH'in artmasına sebep olur. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. İfadeden hangileri doğrudur diye sorulmuştur. 1 ile 3 doğru olduğundan cevabımız da C şıkkı olur. Solunum sistemini oluşturan yapılarla ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Birincisi bronşlar akciğer içerisinde bronşçuk adı verilen çok sayıda kola ayrılır. Doğru. İkincisi soluk borusunun yapısında bulunan hiyalin kıkırdak soluk borusunun her daim açık kalmasını sağlar. Evet, bu da doğrudur. Üçüncüsü gırtlakta bulunan epiglottis besinlerin soluk borusuna kaçmasını önler. Soluk borusunu tıkayarak soluk borusuna kaçmasını önler besinlerin. Dolayısıyla bu da doğru olmuş olur. 3 ifade de doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur. Yandaki grafikte kılcal damarda oksijen ve karbondioksit miktarının değişimi gösterilmiştir. Buna göre bu kılcal damar 1, 2, 3 organlarından hangilerine ait olabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, grafiğimizi incelediğimiz zaman karbondioksit miktarının arttığı, oksijen miktarının azaldığı görülmektedir. Dolayısıyla bu kılcal damar doku kılcalıdır. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman akciğer kılcalı değildir. Evet, karaciğer doku kılcalıdır. Mide doku kılcalıdır. Dolayısıyla 2 ve 3'e ait olduğundan dolayı cevabımız da D şıkkı olur. Oksijen ve karbondioksit moleküllerinin hemoglobine bağlanarak taşınması ile ilgili numaralandırılan grafiklerden hangileri akciğer kılcallarında, hangileri doku kılcallarında gerçekleşir şeklinde sorumuz. Sırasıyla grafiklerimizi incelediğimiz zaman oksihemoglobin miktarının arttığı görülmektedir. Dolayısıyla bu akciğer kılcallarında gerçekleşir. İkinci grafiğe baktığımız zaman buradaki karbonik asitin azaldığı, yani bikarbonata dönüştüğü görülmektedir. Bu da doku kılcallarında olur. Üçüncü grafikte ise karboksihemoglobin miktarının azaldığı görülmektedir. Bu da akciğer kılcallarında gerçekleşir.
Karbondioksitin karbonik asite dönüştüğü görülmektedir. Bu da doku kılcallarında olur. Dolayısıyla buna göre değerlendirirsek akciğer kılcallarında gerçekleşen 1 ile 3'tür. Doku kılcallarında da 2 ile 4 olduğundan dolayı cevabımız da B şıkkı olur. Soluk alıp verme hızını 1, 2, 3 durumlarından hangileri artırır şeklinde sorulmuştur. Birincisi kanın pH'inin artması soluk alıp verme hızını azaltır. Dolayısıyla artırmaz, eliyoruz. İkincisi kandaki adrenalin hormon miktarının artması artırır. Dolayısıyla bunu daire içerisine alıyoruz. Üçüncüsü kandaki kafein miktarının artması. Bu da soluk alıp verme hızını artırır. Dolayısıyla bunu da daire içerisine alıyoruz. Dolayısıyla 2 ile 3 soluk alıp verme hızını artırdığı için cevabımız da D şıkkı olur.